Yeniden As Bafra Genel Müdürü Ramazan Bozu ile birlikteyiz. Yeniden hayırlı uğurlu olsun. Yeniden As Bafra filosuna son modern otobüsleri soktunuz. Bu konuda ne diyeceksiniz efendim?
Efendim, biz zaten 3 nesildir yapmakta bulunduğumuz ulaşım sektöründe yöre halkı olarak Bafra halkımıza hizmet vermekteyiz. Tüm Bafra halkımıza hayırlı uğurlu olması temennisiyle seferlerimize yeni, genç, yeni nesil araçlarımızı filomuza katmış bulunmaktayız.
Otobüsle ilgili bilgi verir misiniz?
Otobüsümüz en son teknoloji 2022 model Mercedes marka. Şu anda hiçbir yöre firmasında bulunmayan araçtır. Tüm elektronik aksamı full, en son teknolojiyi kullanmaktadır.
En son teknoloji kullandınız. Evet, siz yeniden As Bafra olarak nerelere seferleriniz var?
Bizim seferlerimiz İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, bir de Hopa, Çayeli seferlerimiz var.
Şu anda otobüsün içerisindeyiz ve bir kısa gezinti yapıyoruz. 2+1 araçlarımız. Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Şu anda gördüğünüz gibi fabrika çıkışı büyük ekran, dokunmatik ekran, USB prizlerimiz, deri kaplamalı koltuklarımız, yani konfor açısından hiçbir şeyden kaçınılmamış fabrika tarafından full aksesuarla siz değerli Bafra halkımıza sunulmak için hizmetinize girdi.
2
As Bafra buyurun.
Evet sayın izleyenlerimiz, yeniden As Bafra'nın son modern otobüsüyle birlikte Bafra Otogarı'ndan yola çıktık. Şimdi Alaçam Yakakent'e doğru yol aldık. Yanımızda ise hem yeniden As Bafra Genel Müdürü hem de araç <laughs> komutanımız, araç sürücümüz Sayın Ramazan Boz ile birlikteyiz. Efendim tekrar Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.
Gerçekten sanki böyle tık yok. Allah gerçekten güzel bir otobüs. Demin yaptık ama tekrarında söyleyelim. Şimdi otobüsümüzde gidiyoruz. 2+1 otobüsümüz.
Şimdi otobüsümüzün teknik özellikleri olarak full teknolojiyle, yani en son teknolojiyle donatılmış, yol bilgisayarlı, işte teknik özellikleri çok fazla olan, bunun dışında yani diğer ezberleri bozan bazı özellikleri var. Bütün bu sınıftaki otobüsler 12 metre, bu araç 13 metre. Bunun yolcuya olan geri dönüş olayı ise konfor olarak geri dönüyor. Çünkü koltuk araları diğer 2+1'lere nazaran çok daha konforlu ve çok daha rahat.
Aynı zamanda neler var aracımızın içerisinde?
Aracımızın içerisinde seyahat boyunca full ikramımız, soğuk sıcak ikramımız var. 10 inç monitörlerimiz var, dokunmatik. Seyahat boyunca işte kesintisiz Wi-Fi'miz var. Dokunmatik ekran, işte video oynatıcılarımız var, USB şarj yerlerimiz var, 230 voltluk.
Bunun özelliği 230 volt dediniz. Son sistem.
Şimdi şurada görmüş olduğunuz 230 volt yazar burada.
Evet.
Bu USB'lere Mercedes fabrika çıkışı artık yeni model araçlarda prize izin vermiyor güvenlik nedeninden dolayı. Kendisi böyle bir sistem geliştirmiş. Normal hızlı şarj eden adaptörler gibi şarj etme özelliğine sahip bu USB'ler.
Evet, biz çıktık Bafra Otogarı'ndan. Şimdi güzel Bafra'mızdan Alaçam Yakıkent tarafa doğru gidiyoruz. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. O taraftaki verdiğiniz hizmetler neler? Yani Yakıkent'te yazıhanemiz var. Alaçam'da yazımız var.
Yazıhanemiz var, Alaçam'da yazıhanemiz var.
19 Mayıs'ta var.
Hepsinde var. Yol boyunca bütün yazıhanelerimiz var. Bütün personellerimiz güler yüzlü. Yolcularımıza yardımcı oluyorlar. Biliyorsunuz biz yöre firmasıyız. Bir iki çuvalı fazla oluyor yolcumuzun. Bunlar konusunda hiçbir sorun problem çıkartmıyorlar. Genel olarak talimat vermişiz. Yolcularımız da bizden memnun ki biz bu yenilikleri yolcularımızın ayağına getiriyoruz.
Evet. Evet, yeniden As Bafra'nın son teknoloji otobüsleriyle, filosuna kattığı son teknoloji otobüsleriyle seyahatimiz devam ediyor. Bafra Otogarı'ndan kalktık. Şu anda Alaçam Geyik Koşan'a geldik. Yanımızda ise yeniden As Bafra Alaçam işletmecisi diyeceğiz. Sizi tanıyalım efendim.
Biz As Bafra ailesi olarak yeni 2022 model araçlarımızdan sizin rahatlığınız için hızla sınırsız hizmetimize devam etmekteyiz. Biz As Bafra Global olarak bütün Bafra, Alaçam, Yakakent olmak üzere hizmetleri de sınır tanımıyoruz. Siz değerli konuklarımızı daha iyi hizmet verebilmek için biz bunu da başardık. Hareket saatlerimiz akşam her gün saat 17'de İstanbul olmak üzere, 17'de Bursa olmak üzere, 14.30'da İzmir hattımız devam ediyor. Alaçam ise 17.30 İstanbul, 17.30 Bursa, 15.30 İzmir seferlerimiz devam ediyor. Bu kadar iddialıyız. Bizim araçlarımıza bir binen bir daha bizi tercih etmemesinin mümkünatı yok. Bu kadar da iddialı konuşuyoruz. Evet, sizi de çekelim. Sen de mi çekelim? Evet. Peki.
Evet sayın izleyenlerimiz, yeniden As Bafra son modern otobüsleriyle seyahatimiz şu anda Alaçam'dayız. Yanımızda ise yeniden As Bafra Genel Müdürü Ramazan Boz ile birlikteyiz. Efendim hayırlı olsun. Çok güzel bir yolculuk yaptık bugün. Buradan da Bafra'ya geçelim.
Evet, biz de keyif aldık. Sizden de Allah razı olsun. İnşallah yöre halkımıza hayırlı olması temennisiyle yöre halkımızın hizmetine iki tane son model full elektronik iki tane araç sunuyoruz. Yerel halkımız bizi tercih etti, başının üstüne koydu. Biz de onlara hizmet açısından ekside kalmamak adına bir jest yaptık efendim.
Evet, şu anda Hüseyin Bey'e bir şey sormak istiyorum. Hüseyin Bey şöyle kolay gelsin. Çok telefonlar var.
Evet efendim.
Vatandaşlar. Bu teveccüh neden? Şimdi Yakakent Alaçam'da da gördük. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Bu otogara girdik, Alaçam otogarına. Nedir bu? Kaç yıllık bir sektör?
Ben 7 yıldan beri Alaçam'da hizmet vermekle devam ediyorum ve kendim Bafra'da oturuyorum. Ve bütün köyler Alaçam As Bafra olarak beni herkes tanır. Köylerde bütün bayanlar olsun, ablalarım olsun, abilerim olsun, bütün yolcularım beni sayar, sever ve bir dediklerini iki yapmayız.
Hüseyin abi kalem ver.
Bizim kapımızdan içeri giren bilet almaması önemli değil. Bizim çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yiyip uğurlamak, güzel güler yüzlü hizmetimizle daha iyi hizmet vermeye devam ediyoruz.
Demin onu gördüm. Şimdi baktım bütün çuvalları sırtladınız, geldiniz. Demek ki emeksiz yemek olmuyor.
Evet efendim. Adım adım. Benim patronlarımın bir lafı vardır. Çocuk doğar doğmaz yürümüyor. Adım adım yürüyor. Biz de merdiven merdiven bu Alaçam Yakakent olarak daha güzel hizmet vererek bu seviyelere geldik. Daha da çok güzel seviyelere geleceğimize umut ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sayın izleyenlerimiz, yeniden As Bafra'nın 2022 son modern otobüsleri Bafra Alaçam Yakakent 19 Mayıs'ta filolarına kattılar. Ve biz de bugün bir çalışma için, reklam çalışması için Bafra'dan çıktık. Alaçam, Yakakent ve dönüşte tekrar Alaçam'a geldik, otogara geldik. Ve buradan yolcularla birlikte, İstanbul yolcularıyla birlikte, Bursa yolcularıyla birlikte Bafra'mıza hareket ediyoruz. Evet, sizi tanıyalım.
İsmim Şükrü, soy ismim Kalkan. Bursa'da oturuyorum. 6 senene Asbafra'yla gelip gidiyorum. Asbafra kaptanlarına, mavinlerine olsun. Yani yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ederim. Asbafra bir numara diyorum. Alaçam kazamızda yazıhanesinde olan Hüseyin abime çok teşekkür ederim. İlgilenenden dolayı çok çok teşekkür ederim.
Evet, Asbafra'ya geldiniz, Asbafra'ya geri gidiyorsunuz.
Evet.
Nasıl hizmet?
Konforlu bir araba. Şarj aleti desteği de var. Benim telefonumun hemen şarjı biter normalde. Güzel bir yolculuk. Uyuyabildiğim bir araba. Konforlu.
Şarj aleti USB'nin özelliğini biliyor musunuz?
Hayır.
Anlattılar mı?
Hayır, anlatmadılar.
Ha, anlattılar. Sayın izleyenlerimiz, o zaman biz anlatalım öğrendiğimiz kadarıyla. 230 volt ceyranla şu anda çalışıyor.
Evet. Hızlı oluyor zaten şarj.
Çünkü 2022 model bu otobüslerde daha fazla modernlik yapmışlar. Priz yeri koymamışlar şeyden güvenlik açısından.
Aynen.
230 volt ceyranla çalışıyor. Kısa zamanda da şarjınızı dolduruyor. Çünkü şu anda gençlerimiz özellikle telefonlar, tabletleri için en fazla istedikleri şarj olması. Ben sizlere hayırlı yolculuklar diliyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Sağ olun.